Sen başla.
Başladı.
Tesla Y model 2022 ön başlıklar nasıl çıkar? Şimdi şurada bir beyaz metal var. Onu dışarıya alıyoruz. Şöyle kaldırıyoruz. Bura bir. Ondan sonra aynı şekilde buraya tekrar içine geçti sanki. Bir saniye dur. Heh. Şunu da aynı şekilde dışarıya. Bakalım çıkacak mı? Evet, çıktı. Arkadaşlar böyle çıktı. Tavana değiyor. Koltuğu yatırıp tamamıyla çıkartabiliyoruz. Araç Tesla 2022 Y modeli. Bu kadar.